Rahat! Hazır ol! Dikkat! Karargah destek
Gerek yok Ahmet Başçavuş. Rahat! Beni rahatla dinleyin. Bugün göğüs göğüse muharebe öğreneceğiz. Bu son derece önem taşıyan bir konudur. O yüzden kimse şaklabanlık yapmasın. Evet, bir gönüllü istiyorum. Bir gönüllü gelsin.
Ulan bu...
Kim o arkada fısıldaşan? Gönüllü olacaksan çık öne.
Sen ne arıyorsun burada lan?
Asıl sen ne arıyorsun?
Hani Ankara Kolordu karargahındaydın sen? Beni mi kandırıyorsun eşşoğlu eşek?
Ne? Yapma ama. Askerlerin önünde ayıp oluyor. Baba.
Ya.
Uy. Babası mıymış?
Hı. Baban mı?
Babam mı?
Nasıl oldu böyle bir şey anlamadım komutanım. Hadi ola ki askerliği eksik çıktı. Hiç babayla oğul aynı birliğe verilir mi komutanım?
Herhalde bir yanlışlık olmuştur Kerim.
Komutanım, müsaade ederseniz ben durumu askerlik şubesine bildireyim.
Heh, bildir bildirmesine de bugün cuma. Pazartesiye kadar konuyu halledeceklerini sanmıyorum.
Komutanım, ben babamla aynı yerde askerlik yapamam.
Tamam Kerim, en geç pazartesi hallolur. Hem fena mı? Sen de o arada babanla hasret giderirsin.
Hasret mi? Komutanım, ben babamdan kurtulmak için master'ımı yarım bırakıp askere geldim.
Tamam Kerim, abartma bu kadar. 2 gün hafta sonu zaten.
İdare edeceksin artık.
Lan inanılır şey değil be. Yazık lan hastaya. Vallahi ben babamla aynı bölüye düşmek istemezdim, yemin ederim.
Oğlum görecektim var ya. Babası bir kızdı, bir kızdı hastaya. İçtimada azarladı zavallıyı ya.
Oğlum hastaya hak vermek lazım ha. Ulan benim böyle kıl kuyruk babam olsa ben de öyle az buçuk bir kıtıp göz olurdum herhalde. <laughs>
Ulan ben sizin...
Abi ne öyle kiti biti?
Anlamazsın sen. Şaşkın.
Alo. Uyuyan var burada.
Hay Allah'ım ya. Oğlum bu adam nöbete falan da götürülmez ha.
Al benden de o kadar. Ben muhatap bile olmam. Ya daha kapıdan girer girmez nereye etti ba?
Korkma babacan. Aztek'ten bize sıra gelmez. Şimdi onlar böyle birbirini yer. <laughs>
Aslında doğru söylüyorsun ha. Bir taşla iki kuş. Hem bundan kurtulduk hem Aztek'ten. Birbirlerini yiyip dursun bunlar şimdi.
Oğlum benim babam bizim bölüğe askere gelse şenlik olurdu ha. Öyle tatlı adamdır ki. Lan hepimizi gülmekten kırıp geçirirdi ha.
Gelsin o zaman.
Ne oldu la Tosun?
Abi komutanlar konuşurlarken duydum. Aynı aileden iki kişi bir arada yapamıyormuş askerliğini.
Beyler, ne yapıyor bu tosuncuk?
Nöbet tutmaktan kafayı sıyırdı zavallıcık ya.
Aa, iyi ki hatırlattın babacan ha. Ulan nöbet kaçacaktı vallahi.
Aman dikkat et Hamza, Levent Üsteğmen nöbetçi bu gece.
Merak etme ben şey yaparım.
Sen gene de dikkat et.
Abi bu Levent Üsteğmen devi yok mu? Abire başımızda durur.
Pişt, Tosun. Gel bakayım sen buraya. Ne altlar karıştırıyorsun sen?
Söyleyemem. Şu anda çok gizli bir görevdeyim. Çok özel, çok gizli.
Top secret yani.
Ha, ondan. O ne demek?
Sen benim telefonumu bir kır da ben sana gösteriyorum o zaman bak top secret ne demek.
Ha, unutmadan kontörün azalmış yükleyiver.
Nasıl azalmış ya? Daha dün yükledim 500 kontör, ver şunu.
Deneme yapmak için anamı aradım. Telefonu sarı kıza verince muhabbet biraz uzadı.
Ulan ben seni ne yapayım şimdi Tosun, ne yapayım?
Ya dur, Yapma.
Dikkat! Tamam beyler tamam. Rahatınıza bakın arkadaşlar. Rahat. Bana Erkadir'i çağırsanıza.
Er senin babandır.
Biliyorum baba. Biraz gelir misin? Seninle konuşmam lazım.
Hadi oradan yalancı çoban. Ankara Kolordu'da yapıyormuş askerliğini küçük beyimiz. Bak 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 bak.
Ya baba. Gelsene 2 dakika. Ayıp oluyor böyle.
Gelemem.
Peki. Annemle konuştum telefonda. Selam söylüyor.
He.
Babana söyle tansiyon ilaçlarını almayı unutmasın dedi.
Anan yanımda yokken tansiyonum çıkmıyor benim, merak etme.
Anladım. Bir ihtiyacın olursa.
Söyle şunlara da ışığı kapatıp yatsınlar. Uykum var benim. Adam bana ters ters bakıyor. Kıllandım tabii. Sonra dedim ki sen kimsin ulan zibidi? Herif iri yarı ya, ona güveniyor. Dalağını alırım lan senin dedim. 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 Sonra girdik birbirimize.
Bu ne ya? Kafam şişti lan.
Adam bana bir tane çaktı. Durur muyum? İki tane de ben ona çaktım.
Adam var ya, geyiğin önde gideni. Biraz daha konuşursa hepimizin boynuzları çıkacak.
Adamlar beni tutuyor. Üç kişi beni tutuyor. Yok ya, beğenmeyen dinlemez lan. Sizin keyfinize göre mi konuşacağız?
Yok Kadir amca yok. Tamam, sakin ol.
Bak hala amca diyor. Bana bak, çavuş falan dinlemem şimdi seni.
Ne yapıyorsunuz burada?
Mıntıka temizliği mi yapıyorsunuz, dedikodu mu?
Sen ne diyorsun be?
Ha. Sen miydin baba?
He. Benim ne olacak?
Bölük komutanı görürse ayıp olur babacığım. Güzel güzel temizliğini yap işte.
Ya zaten 12 günlük askerim, bir de temizlik yaptırıyorsunuz.
Öyle ya da böyle. Askersin sen şu anda. Verilen emirleri uygulayacaksın.
Güleyim bari. Hangi asker seni adam yerine koyup da dinliyor ki ben dinleyeyim?
Müjdemi isterim komutanım.
Ne oldu? Annem de mi geliyor?
Yok ya. Babanızı başka birliğe kaydırdılar. Gözünüz aydın.
İyi.
Ne oluyor ya?
Niye yalan söyledin Hamza?
Özür dilerim komutanım.
Niye profesör dedin? Babanın gerçek mesleğinden mi utanıyorsun?
Hayır komutanım.
Demek benimle dalga geçmek için, öyle mi?
Estağfurullah komutanım. Benim annemle babam ben küçükken ölmüşler. Ben yetiştirme yurdunda büyüdüm.
İyi ama bunu söyleyebilirdin.
Söylerdim komutanım. Ama her söylediğim yerde gariban muamelesi görmekten bıktım ben. Arkadaşlar telefon aç diye ısrar edince ben de üzülmesinler diye böyle bir numara buldum. Sizi de yalana dahil ettiğim için kusura bakmayın. Hatta isterseniz buna yalan da demeyelim, masal diyelim. İnsan sevdiklerini kaybedince böyle saçmalıyor. Aradan yıllar geçse de o boşluk dolmuyor.
Çantan hazır baba.
Ciple mi gönderecekler beni?
Evet. Biletini aldırdım ben. Seni götüren şoför ilgilenecek.
İyi.
Hadi buyur gel.
Hadi koçlar, eyvallah.
Komutanım. Müsaade ederseniz Kadir abiyle vedalaşalım.
Tamam.
Ben öyle vedalaşmalardan hoşlanmam, onu da bilin ha.
Gidiyorsun diye Kerim Asteğmenimizden başka üzülen de yok zaten.
Belki bize düşmez. Siz baba oğulsunuz.
Ama biz de burada bir aileyiz.
Kerim Asteğmen bizim komutanımız. Ona söylenen her laf bize de koyar.
Tamam, arada laubalilik yapıyoruz. Bazen kızdırıyoruz da.
Benimle de dalga geçiyor bu hayvanlar.
Kerim Asteğmen iyi adamdır. Bizim serseriliklerimize ses etmez. Çünkü kalbimizi kırmak istemez.
Ben de öyle yapıyorum. Yalan mı?
Kırmaz da. Şeker gibi adamdır vallahi. Kusura bakma ama sen onun yanından bile geçmemişsin.
Üstelik çakı gibi de askerdir. Bize çok şey öğretti.
O yüzden komutanımıza bir daha bizim yanımızda böyle şeyler deme.
Sakın.
Abi dedik, amca dedik. Komutanımızın babasısın diye saygı gösterdik ama...
Uzun lafın kısası, istikamet, nizamiye, uygun adım, marş!